Bizimkiler çıktı mı odadan, ne yaptı?
Odadan çıktılar.
Oda kurun. Size zahmet.
Kanka oda yirmi.
Bu Sürelesene sana zahmet. Süre kaç bana söyler misin?
on iki.
Tamam. Geleceğim ben.
Stasyon oynadık.
Sana zahmet sen şey sözleri girsin o kafa atlı kafa. Ben de bizim o T C'yi kapma sözleri sokacağım.
Giriyorum kanka. Bir de bir şey sor.
Tabii.
Sizlik bir şey değil ya kanka.
Sor bakalım.
Yok sizlik bir şey değil kanka.
Kalan için mi soracağım?
Hı?
Tamam abi kolay gelsin.
Ha yok yok.
User disconnected from your channel.
Turnuva usulü demedin mi bana?
Genel olmadı.
Kanka şey gösterdim her zamanki gibi. Güvenlik duvarı, Defender, başka bir şey göstereyim mi?
E, şeyi göster.
Ne? Söyle.
Görev yöneticisi.
Ya onu dur göstereyim hemen. Kanka şeyi gösterdim. Görev yöneticisini gösterdim. Windows güven güvenlik duvarı başka.
Defender. Defender var. Windows Defender'ı aç.
Defender nereden açıyoruz?
Windows Defender yazıyor arama yerine. Tek çıkar zaten.
Windows Defender.
<laughs> Ya hiç oynamamışsın amına koyayım.
Ne lan? Kanka beni
Tek senden masaüstü istedi, ona şaşırdım ben. Buraya gelmişsin hiç oynamamışsın.
o beni tanıyor çünkü. Ben burada neyi göstereyim ki?
Ya bu kim lan, attığı kafa mı?
Hmm. O niye beni benden istedi biliyor musun?
He.
Bunlara ben masaüstü de yirmi sekiz vurdum.
Oha amına.
Hı.
Zeli aç. F beş aç.
GolgeHaramilerine.
Da bu attığı kafa mı da kim var? Ne oluyor arkadaş? Tamam tamam.
Hı?
Tamam tamam bildim bu hesabı.
Kim? Şey Zeli abla var zaten.
He, Lejyoner'de eski adı, şimdi hatırladım.
Hı.
User entered your channel.
Tamam yavrum ben de yatıyorum şimdi.
Eksik misiniz?
Geliyor kanki işte arkadaş masaüstü girdi. O gelen zaten Zeliha abla, son gelen. Attığı kafamı.
Yağmur gelsene Yağmur.
O da kaç?
yirmiye on iki işte.
Şifreyi kaldırdım ya. Yağmur.
Oğlum başa saraydın lan.
Ben o çocuğu da masa üzeri soktum.
Tamamdır.
Zaten nazar olur, adı ne senin?
Selo, Selo kanki.
Selo mu?
Aynen Selo.
Tamam. Selo ben söylerim. Zaten o çocuğun oynayışını gördüm, çok değişik oynuyor.
Tamamdır.
Benim de kafamı karıştırdı.
He, dönüp çoğu yerde dönüp tekliyor zaten. Yani. üç beş vuruşundan belli olur zaten ilk.
Ben gördüğün yerde alt telefon iste.
Ha, aynı vuruşu yapsın, benim için hiç sıkıntı yok. İsterse beş vursun. Yeter ki aynı pikleri atsın yani, dönüp teklesin. Ondan sonra isterse beş vursun, hiç sıkıntı yok.
Evet. Girdi mi kanka o arkadaş masaüstü?
Ama aynı pikleri atsın bana.
Selo o masaüstü arkadaş girdi mi?
Girdi. Evet, o da girdi. Yağmur. Yağmur'u ben pok.
Efendim,
Hadi seni bekliyor.
oda kaçtasınız?
O da yirmi.
Tamam.
Bizde bir tane sosyete Ebru vardı.
Hala var.
Evet, evet.
Selo tamam mı? Ulan konuşmuyor, ben dikkatimi çekti.
Geldim.
Şey yaptı. Ulan dedi bu işte bir terslik var dedim. Askermiş amına koyayım.
E, jandarma bir de.
He, harbiden.
Oo.
Bir açtı görüntülü bir yayın açmıştık biz onun Instagram'da. Ulan harbiden şey Janda şey e, subay mı asubay mı ne?
Atsubay.
Ayağı subay ya subay. E, ama öyle bir sesi var ki böyle erkek sesi gibi konuşuyor. Yayını bir açtı, biz de şaşırdık. Beyler ben gelirim. Alt telefonu siz kimden isteyeceksiniz? Ben kimden isteyeyim ne yapayım?
Hepimizden istese hepimizinki açıktır zaten şu an.
Yok. Benimki kapalı.
Ben
Aa, bir Natasha var. Onun kapalı sadece.
sen aç. Natasha açabilir misin? Bende şey yok, alt telefon.
Kanka açamıyor, desteklemiyor bende.
Desteklemiyor ama videolu girebilir yani.
Videola girsin. Bende zaten şey yok. Alt telefon bende yok. Tuşlar işlemiyor artık. Tuşa basa basa kırdım. Tuş yok.
Adamlar çıktı odadan.
Yani alt tuşu var, on, F on tuşu yok. Siz durun, ben bizimkilerin yanına gidip geleceğim.
User disconnected from your channel.
Kanka adamın vuruşundan şüphelenirsen masaüstü dersin ya. Burada bize işliyor. Attığı kafa mı kim lan?
Abla işte.
Zeliha hesabı yeni aldı.
Ben sattım ona.
Da beş.
Şifre. Şifre on iki de biri var odada.
Oğlum ben S on üçü niye atamıyorum ya? Ben çarptım var ya, elim ayağım soğudu ya.
Yağmur o da beş şifre on iki.
Tamam.
Bana şey yap Yağmur. Alttan özelden yaz da sana hileyi vereceğim.
O da kaçtı?
beş şifre on iki.
Tamam.
Bana özelden yaz da sana hileyi vereceğim.
Yok, hile kullanmıyorum ben.
Sadece izleme maç var, adamları gör.
Ee, yok ya.
Yağmur F beşin açık mı?
E beşim açık.
Ben alt odadayım. V C olursa çağırırsınız.
Tamamdır kanka.
User left your channel.
Selo.
He.
F beş yaz lan.
Bir dakika bekle. B iki.
Oo B iki patladılar ha.
Sağlam geldi. Yağmur B iki B iki. B
Yarabbim.
B iki B iki. Alırsın, zıplama.
Oyun ciddi gelsene açık. Onunla vurdum.
Da girdi.
Çukur çukur. Deli abla az kase at var ya, az kase at bana. Abartma. Abartma.
Geldi rampası. Rampası bir.
Atalım. Tamam Yağmur'la gidin sen. Gelecek çünkü. Kapı bir.
Hepsi B bir.
Lan şey ya. Mouse.
Yağmur. Yağmur çok geç info verdi.
Gelirsiniz alırsınız.
Salsana vurayım onu.
Artık bu da.
B değil mi lan? Bunların adamı mı çıktı?
Giremeyecek.
Yasaklar.
Ya bakan var mı?
Gelmez ki, giremez. Bekle bize girer yarar.
Hem bekle diyor hem kendi tarıyor.
Oğlum hani vuramaz.
Ya zaten adam giremez ki. Neyini bekleyeceğiz?
Yağmur sen niye sıkıyorsun? Boş versene. El zaten bizimdi. B iki mi B bir mi bomba? X yap.
Hoş B bir. Arkandan Musa geldi, Musa geldi.
Vur lan vur lan. Neyse.
Nasıl bir ekipte lan bu?
Kapıyı açın. B iki sanıyordum.
Oğlum ben vurmuyordum ha. Baktım adam beni taramaya başladı. Ben de bilerek vurmadım.
Değil de bu T C ne oldu ya?
Niye? Neysin ki? Master dört mü?
Hayır. T C ne oldu? Teşkör oldu.
Bakacağız. Kendi rampası. Kendi rampası yeşil kapıda. Ve kör oldu. Son kolun. Son. Son. Önünde Selo önünde.
Vurdum, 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 vurdum.
Selo önünde.
Selo vurdum. Kule, Selo kule. Selo gir artık. Vur şunu. Bravo. Sen kurun birini.
Kursana lan.
Rampada. Vurdum Selo. Bunlardan kim videoda şimdi? Selo.
Heh.
Bunlardan kim videoda?
T.
Teş.
Zeliha. Özgür abilerle atalım mı? Kim var bilmiyorum ama. Özgür abi yazdı.
Geldi abi orta kapı.
Belki.
Orta kapı. O adam orta kapı.
Natasha diye biri var. Tanıyorsunuz mu? Aygün ne? Aygün kahvesi var. Sorayım mı? Olmayabilir belki. Donmuş ne ya?
User entered your channel.
Var mı şüphelendiğiniz biri?
Şu an yok.
User disconnected from your channel.
Oğlum bu da gelip gelip ne gidiyor ya?
Şimdi onu da şimdi onu diyecektim amına.
Sanki klanı çok temiz var ya. Zımbayı getirsin bakayım nasıl tekliyor.
Onun bizde ifşa videosu var amına koyayım. Işınlanıyor.
<laughs>
Masa üstünde de
Ben yok masaüstü videodayım tamam mı? Or depoda orta kapıdan majör altına ışınlanıyor bir anda. Dönüyor tekliyor bir de beni. F on istiyorum diyor ki F on kapalıydı kanka.
Three, two, one.
Kafalarına vuruyoruz. Alma.
Biri kendi camındaydı. Kendi camında.
Ne oldu lan? Oğlum şuna bir tane bir vurdun var ya. B iki abi.
Hepsi burada amına koyayım.
Hepsi alt yoldan geliyor.
Ananı s- hepsi B iki hepsi. Zeliha koş Zeliha koş. Koş. Bir tane B iki konteyner. Onu atamaz senin B iki. B bir alt yol. Tam son adam B iki alt yolda. Geldi. B öldü öldü. Zeliha nereye gidiyorsun adam arkanda. Zeliha kaçırdığım pozisyonu bir görsen var ya gülme krizine girersin.
Neredesin lan?
Selo senin ya.
Kriter nere lan? B iki alt yol. Yani B bire dikkat tutsanıza. Zeliha uzunda. Uzuna baksan oradan. Düz bak düz. Ha. Base jump, base jump, base jump.
Kendi cam. Kendi camında. <laughs> Sana öleceğimi intihar ederim dedi. <laughs> O da bir bir kurdu bombayı. Tuşlasaydın belki. Solunda. Mavide.
Orada ilk kalk yapmasaydı sesini alamazdım.
<laughs> Şimdi diyecek ki izliyor bu.
Kalk yaptı orada, sesini öyle aldım. Alamayacak.
Onun sikeyim. Helal lan Yağmur.
<laughs> Info.
B iki vardı. B bir alt yol vardı.
B iki ya.
Taşoda var ha. Taşoda, Taşoda önüne gelecek.
Adam beni bıçaklamaya çalıştı belki de. Evet orada.
Albay onu vur. Albayın altı vuruşu var. Tamam öldü.
Ben neyim ya?
Hey, wake up.
Kim beni pokeliyor?
Channel switched. Sound resumed.
Gel gel.
Adamlar yediyse yedi altı oynarız.
Musa sen misin kanka?
He.
La var vizyon diyecek.
Tamam gel. Boştan gel civet eksiz bir tane civet.
Bu G V'deyim, gelirim birazdan.
Tamam.
Masaüstü videodayım canım.
Bay defol alayım. <laughs>
Tamam abi.
Channel switched.
Hayır bak. Benim anlamadım ne biliyor musun? Ben bir de buradan kristale döndüm ya. Şeye mavi ya. Oradakini de vuracağım.
Maaşları ne?
Mavi bir, mavi bir. Arka kapıdaydı Zeli abla.
Mavi.
Ha, Zeli abla orada kalmadı, iyi bak.
Benim toplayamadım ya.
Gel lan. Bu kadar ya. Gelsinler masaya.
Ben sana dedim on vurayım diye vur dedim.
<laughs> Abartmaya gerek yok.
Az önce elim soğudu. İzleyecekse izlesin, izlemeyecekse es verin de gideyim. Es.
Başımda polisler, neden elimde kelepçe var? Yazdığım şarkılar yasaklanır, susar mıyım lan? O yüzden ati durma, kes müziği. Popu kız ver rap müziği. Derdimiz şan şöhret değil artık, duyun bizi. Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi. Arıyorsan belayı düşeceksin
You were moved.
Oğlum kim çekti biri beni?
User was moved to your channel. User was moved to your joined your channel.
Biri benim çekti yok.
User was moved to your channel.
Kanka kapatıyorum videoyu.
User was moved to your channel.
Hı hı.
Bak çok basit bir şey. Bunu kayda al. Yani sen şu an ne bileyim hani sanki olayı daha fazla uzatmak istiyorsun, öyle anlıyorum ben. Anladın mı?
Kankam işte olayı uzatmak istemiyorum.
Şimdi ben sana açıklama yap- ben sana açıklama yapıyorum burada hala.
Hı hı hı.
Diyorum ki tamam kardeşim bak bizim adam kaydetmiş.
Hı hı.
Biz de onun üstüne gittik. E, farkında olmadan çünkü haklıydık gitmekte. Çünkü S M S onayı gidiyor diyor. Anladın mı kardeşim?
Tamam ben de sana şu,
Bunu biz yaptık. Tamam bak bunu biz yaptık. Burayı kayda al. Bunu biz yaptık kardeşim. E, S M S geldiği için de üstüne gittik. Yanlış yapmışız. Anladın mı? Bizim hatamız.
he, ben de sana şunu diyorum. Hani sen oranın üzerinden beni yargıladın. Doğru mu?
Tamam dostum.
He, bir dakika bir dakika bir dakika beni bir dinle kanka ama.
Tamam da
Bir dakika dinlemiyorsun ki. Ben onu açıyorum hemen kendi bildiğini söylüyorsun.
kanka sen çünkü aynı yere geliyorsun.
Yok aynı yere gelmeyeceğim.
Ondan sonra Mus e, Aytaç bana işte iki tane şey yazdırdı. Doğru mu Aytaç?
Evet.
Heh. Oradan sen bana çıktın dedin ki sen Wolf Team'i yeni mi yükledin? Doğru mu kanka?
Evet.
Heh. Ben sana ne dedim? Ben e, şey kullanıyordum.
User disconnected from your channel.
Windows on kullanıyordum. Ondan on bire geçtim. Muhabbeti yaptım.
Tamam.
Her şeyi ben sana açıkladım.
Tamam.
Ondan sonra bir muhabbet oldu. Geldi Natasha. Dedi ki böyle böyle olma ihtimali var mı? Kanka dedim zaten beni soktular, kayıt ettiler. Ondan sonra yeşil ışık yandıktan sonra böyle bir muhabbet piyasaya çıktı. Ve ben dedim suçlu duruma düştüm.
Tamam.
Dener misin dedim. Deneyim kanka dedi. Denedik. Ondan sonra se- seni aradık. Geldin T S'ye dedik ki bak böyle böyle bir olay oldu. Gel kendin bak. Geldin kendin baktın. Ondan sonra hani çıktın kendine dedin ki bak hayır kendine söyledim bunu. Ben salak mıyım? Ben bu oyunu bilmiyor muyum? Dedin mi?
Dedim.
Ben hani üstüme hani yanlış anlama. Neredeyse bir iftira atmadığın kaldı kanka.
Ya dostum sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Hı,
Bak sen şu an çok farklı konuşuyorsun. Anladın mı? Ben orada Artcore'a üye olup da Robe Art'ta gözükeceğini bilsem zaten olayın üstüne gitmem.
hı.
Sen niye konuyu farklı yere çekiyorsun? Orada ben o yeşil ışığı gördüğüm için amına amına ya.
Ha ben şunu şunu merak ediyorum.
Amına koyayım. Öyle bir...
Hani bak e, Aytaç beni istemeden üye yaptı ya.
Tamam. Seni ama bak, bak hani oraya üyeliğin var mı diye denemek için üye oldu orada.
Heh, heh.
O seni bilerek üye yapmadı.
Ha, tamam işte.
Yani hani sana tamam.
İstemeden diyorum kanka zaten. Heh. Hani ben bunu bilmiyorum. Doğru mu? Sen de bilmiyordun. Bir anda öyle parlayınca ben de dedim hani ben hile kullanıyorum acaba benim mi haberim yok?
Kimse bilmiyordu.
Ben bu duruma düştüm.
Kanka olaydan kimsenin haberi yok.
Hı,
Sadece şöyle bir şey oldu. Ben hesap var mı diye bakarken oturup açtım.
hı. Sen heh.
Tamam mı? Şifreyi kim yazdı hatırlamıyorum. Çünkü ben yazmış olsam kendi denediğim şifreleri hala deniyordum sonuçta.
Yok sen yazma dedim. Musa kendi kaydoldu.
Kanka ben onu hani siz de görün ben salladım.
O da salladı.
Hatta dediniz ki bu işte e, bir şey dediniz. Çıktım birini sildim yazdım. Alta geldim sildim kopyala yapıştır yaptım hepinizin gözünün önünde. Hani kimse bilmiyordu ki oranın orayla bir bağlantısı olacağını.
Tamam işte ben de sana bunu
Olduğunu evet.
Hı hı.
diyorum. O yüzden hani daha demin dediğin kelime bana diyorsun ya iftira attın mesela.
Hı hı.
Bu şekilde konuşma.
Hı hı.
Ben sana iftira attım.
Tamam bak ben heh, hı
Ben sana anlık olay bak. Anlık o S M S'i gördükten sonra olayın üstüne gittim.
hı hı.
Dedim ki bu adamda bir şey var.
Tamam. Hı hı. Dedi hakkındır.
Ben bu şekilde seni, heh, hakkımsa kanka olay kapandıktan sonra sen hala diyorsun ki bana iftira attın yok şöyle bir.
Hakkındır.
Bu konuşmalara gerek yok.
Kankam ben sana hı
Ben sana ben sana adam gibi burada senin bak klanındayım hala tehsildeyim saat kaç olmuş.
hı. Hı.
Ben burada o e-maili gör, Gmail'i gördükten sonra olayın üstüne gitmeyi fark ettim. Ve buradaki herkes de benim şu an demek istediğim şeyleri anlıyor bence.
An- ben de anlıyorum kanka. Ben sana hani şunu demek istiyorum.
Hı. Hı.
Hani hakkın. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Hani kimse bir anda böyle olacağını bilmiyordu. Belki çoğu insan hani ya en basiti Selo. Selo beni kaç aydır tanıyorsun?
beş altı aydır tanıyor.
Hı. Hani Bir anda çıkıp Selo'ya dedin ya hani e, şey hesabını kimseye verme falan filan diye.
Evet. Çünkü yaşadığım bir olay var kardeşim.
Hı hı.
Ondan verme diyorum.
Heh, hani şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum. Sen Aytaç'ı kaç aydır tanıyorsun İsmail?
Bayağı da tanışıyoruz. Yani altı yedi ay.
Bayağı da tanışıyoruz.
Hani fazladır.
Fazladır hatta.
Sizin klanda alım yetkisi olmasa tamam mı?
Hı.
Ya sen de İsmail'i tanıyorsun.
Hı.
Sana dedi ki hani hesabı klanda değil ya. İso dedi bana bir tane hesap at da klana gireyim dese. Ne yaparsın?
İsmail'le aramızda yani çok yakın bir samimiyetimiz var.
Hı hı.
Yani öyle bir şey olmayacağını bildiğim için atarım tabii ki de.
Heh, sen atarsın.
Mesela ben istesem o da bana atar. Yani bu şey olmaz. Şimdi istesem atar, o ben de istesem,
Hı hı.
Kanka,
o istese ben de atarım.
hesabını herkes atar açıkçası. Şöyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Zaten Gmail'i varsa hesabın hiçbir şey yapamaz.
Hı hı.
Çalma çalamaz.
Ya çalma taraftar da değilim.
Değil mi?
Can bak.
Hayır bak ya ben sana demiyorum bak çalma taraftarsın demiyorum ben sana kardeşim, sen beni anlamıyorsun.
Hı hı.
Benim o anki onu deme şeyim çünkü Efe abi zımba hesabı zımba bilindik bir hesaptır kardeşim, anladın mı?
Hı hı.
Şimdi bu hesabı gittik adama veriyor adam oynasın diye. Oysa ki oynayan çocuk da o kadar sağlam bir çocuktu ki yani konuşması olsun şey olsun tanıdığımız bir çocuktu. Çocuk da hile çıktı mesela. Çocuk her seferinde masa üstüne giriyordu. Masa üstüne giriyordu bak. Sana yemin ederim masa üstüne giriyordu, adam vuruyordu gene. Ama hileydi çocuk.
Anladın mı? Yani demek istediği şu, biz bu durumu yaşadığımız için üzerine gittik.
Ona bir şey diyemem.
Ne oldu bak? Ne oldu?
Anladın mı? Bilerekten gittik. Yani seni suçlu çıkarmak gibi bir amacımız yok.
Hesabını da
Yok yok ben ona bir şey demiyorum. Hani
Sadece bu durumu biz yaşadığımız çok sürekli yaşıyoruz.
ha ben ona bir şey demiyorum kanka. Benim hani zoruma giden şu oldu. Ben bu çocuğu beş altı aydır tanıyorum. Şimdi bu çocuktan bir daha ben hesap istesem atar mı bilmiyorum. Niye? Hani ben farklı bir klanda oynuyorum.
Ha, biz böyle bir an öyle dedik.
He.
E, Selo sen de şey yapma, kusura bakma. Çünkü biz dinle bir kanka.
O güne sıkıntı yok kardeşim. Bendekine sıkıntı yok. Ben bu sevgine güveniyorum bak.
Sadece e, biz sürekli bu durumu yaşadığımız için kendimiz bile hani ben daha bundan bir iki gün önce altı yedi
Hı hı.